Dili bir, hak, hukuk, adalet diyen, haksızlığa boyun eğmeyen, insan odaklı değerli canlar. Aynı yola hizmet eden değerli kurumlar. Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle on üç bileşenden oluşan Adana Alevi Platformumuzun bu organizasyona ev sahipliği yapmaktan onur duyduğumuzu belirtmek isterim. Geldiğimiz süreçte emperyalistlerin ve işbirlikçilerin böl parçala yönet ilkesi tam da bizleri vurmuştur. Bölündük, parçalandık, yönetilme durumuna geldik. Yola hizmeti hak bilen tüm canlara çağrımızdır. Gelin canlar bir olalım, iri olalım, diri olalım. Haktan, hukuktan, adaletten yana mücadeleyi birleşe birleşe verelim. İnsanca onurlu yaşam adına dillerin ve inançların sorgulanmadığı eşit yurttaşlık hakkımızı birleşe birleşe omuz omuza mücadele günlerimizin geldiğini belirtmek isterim. Bugün bir araya gelen tüm canları aşk-ı niyaz ile selamlıyorum, hoş geldiniz diyorum.